Bu sefer başaracağım. Ya uzun zamandır video çekmedim ya. Acemileşmişim yahu. Bu ne? <laughs> Giriş yapamadım bir türlü. Kaç kere böyle başlattım biliyor musunuz? Umarım bu sonuncusu olur. Artık ne olacaksa da olsun çünkü hava kararıyor. Zaten bir haftadır bu boş ambalajlar burada. Bugün yarın, bugün yarın video çekeceğim diye yani bayağı bir aksattım. Çünkü 12. ayın ortasına geldik ve bu ürünler Ekim ve Kasım ayında kullanıp bitirdiğim ürünler. Aslında ben 2 ayda bir, daha önce de ayda 2 kere çektiğim <laughs> videoyu şimdi 2 ayda bir çektiğimi fark ettim, şu anda bunu söyledim. Evet, ne diyoruz? Bitenler diyoruz ve hemen başlıyorum. Önüme ilk gelen ürün ya da boş ambalaj artık neyse. Bu üründen kaç tane bitirdim bilmiyorum. Herhalde bu benim 4. 5. 6. şişem de olabilir. Birçok kişiye önerdim ve gerçekten çok memnun kaldılar benim gibi. Sabah uyguladım. Ben normalde böyle avucumun içerisine damlatıyorum bu son zamanlarda. O şekilde fırçama bandırarak cildime uyguluyorum. Cildim böyle fondötenli durmuyor. Kesinlikle cildime oturmuyor. Hani şu anlamda oturmuyor. Cildine oturup da hani cildinin pürüzlerini ya da görünmek istemediği kusurlarını daha da belirginleştirir ya, işte çizgilere dolma yapar ya da gözeneklerinizi daha çok gösterir ya da cildinizi olduğunuzdan daha ağır ya da olgun gösterir. Bunda kesinlikle öyle bir hissiyat yok. Gerçekten çok hoş. Böyle sanki renkli nemlendirici kullanmış gibi. Cildi ışıltı ışıltı veren, aydınlatan ve cildi hoş gösteren, sizi bakımlı, soluk değil, solgun göstermeyen bir ürün. Neymiş efendim? Loreal Perfect Mach Nude Foundation Serumu. %1 hyaluronik asit içeriyor. Benim tek böyle sıkıntı duyduğum konu sonlara doğru gerçekten bitirene kadar çok yoruyor <laughs> insanı. Çünkü böyle yan çeviriyorum, böyle yapıyorum, bir şeyler bir şeyler. Ona rağmen yine de dibinde şu kadar kalıyor. Bunun bu kadar kaldığına bakmayın. Yani bu benim herhalde 3-4 günlük bir ürünüm olabilir ama maalesef ki bitiremiyorum. Ancak oraya kadar bitirebiliyorum. Michael Kors'tan Wonder Lust diye ya da Lust diye bir parfüm. Bu daha çok böyle ilkbahar aylarına ve yaz aylarına uygun bir koku. Çünkü çok fresh ve çiçeksi kokuyor. Kesinlikle çiçeksi ve böyle biraz daha 20 ile 30'lu yaş grubuna önerebileceğim. Çünkü yani ben de sanki böyle çok herkesin kullandığı bir koku ya da bir deodorant kokusu gibi geldi. Ama onun dışında gerçekten hani kokusu kesinlikle kötü değil. Ama bunu kullandığımda da çok da iltifat almadım. Aa ne kullanıyorsun da olmadı. Çünkü gerçekten çok herkesin alıştığı bir koku Neyi var derler? Duyusu var. Öyle bir şey. O öyle hissettiriyor insana. Kişisel bakım ürünlerine geçiyoruz. Öncelikle şöyle Dove'un duş bakım kremi. Hindistan cevizli ve badem kokulu. Niye badem kokulu? Ben de badem özü falan diyecektim. Bir baktım ki badem kokusu <laughs> yazıyor üzerinde sadece. Yani çok şekerli, tam böyle kış aylarına uygun bir koku bence. Güzel. Ben böyle havlu keselerim var. Onların üzerine uygulayıp vücudumu böyle sabunluyorum. Ondan sonra duruluyorum. İyi bir ürün. Elimde birkaç tane daha var galiba ya da bu sonuncusu muydu bilmiyorum. Daha önceden de bitirdim. Çünkü bunları indirimdeyken üçlü ya da ikili aldığımı hatırlıyorum. Şöyle Coop'tan aldığım Well markasının Well Body bademli ve ballı sabunu. Gerçekten çok seviyorum. Çok kıvamlı böyle kremsi bir sabun. Ve kokusu da çok güzel. Böyle sanki nasıl söyleyeyim temizleme sütüyle ellerimi yıkıyormuş gibi hissediyorum. Onun için çok seviyorum bu ürünü de. Ve şu an elimde başka bir versiyonu var ama tekrardan alacağım bir ürün. Zaten uzun zamandır da kullanıyorum. Bitenleri de görüyorsunuzdur. Nivea'nın Natural Good Family Care diye 24 saat nemlendiricilik veren vücut kremi olarak kullandığım bir kremi. Bayağı bir böyle badem özlü, bayağı bir uzun sürdü. Kokusu gerçekten güzel ve uyguladığımda o koku kalıyordu. Bayağı bir kalıyordu. Sanki deodorant uygulamışım gibi. Bir de uzun ömürlüydü ve sürülmesi de çok güzel ve krem süt o tarzda tabir edebilirim. Uygulanması da gerçekten iyi bir üründü. Ve geçiyoruz. Efendim Ekim ayında doğum günüm vardı. Doğum günümde aldığım hediyelerin arasında en çok bu markayı aldım. Rituals markasını. Ama bunlar daha önceden de elimde vardı. Şu anda Rituals'ın bütün ürünleri var neredeyse. Hepsini ileriki dönemlerde göreceksiniz. Body kremler, mistler, jel shower'lar falan var da var. İki tane çok sevdiğim kokularına bayılırım. Gerçi Rituals markasının her şeyini kullanıyorum. Her şeyini seviyorum. Birisi Ritual of Sakura, diğerisi de Ritual of Jing. Bu daha çok böyle şey, biraz daha erkeksi bir kokusu var. Botanik ve böyle nasıl söylesem daha böyle bitkisel kokuyor. Ama bir de daha çok böyle feminen bir kokusu yok. Ama hoş bir koku kesinlikle. Severek kullandığım kokulardan bir tanesi. Diğer buna zaten bayılıyorum. Böyle pudra şekeri gibi kokuyorum. Gerçekten bu da çok güzel. Bunların kullanımı sanki böyle mum krem tarzında böyle çok tarif edebildim mi? Böyle çok kullanıldığı zaman hani böyle sanki cildin üzerinde bir koruyucu Bir şey bırakıyor gibi. Shift ne derler şimdi şu anda <laughs> şey yapamadım. Koruyucu bir katman bırakıyor gibi. Böyle birazcık daha süt desem değil, süt tarzında değil, krem daha böyle yağlı bir dokusu var ama cildi kesinlikle yağlı hissettirmiyor. Daha nemli hissettiriyor. Gerçekten kullanması çok konforlu bir ürün. Severek kullanıyorum. Ha bunun kapağını çok geç açtım. Şu an elimdeki büyük ambalajını çok zor açabildim. Sonra internetten araştırdım. Sıcak suyu ters döndürerek sıcak suyun içerisinde beklettim. O şekilde açıldı. Yoksa açılmıyordu. Hani bıçaklarla denedim, makaslarla denedim. Olacak gibi değildi. Delseydim onu nereye aktaracaktım? Bayağı büyük bir ambalaj çünkü. Biraz zorlandım onda açıkçası ama şu an bunun büyük boyunu severek kullanıyorum. Daha sonra Signal'dan White Now Sensitive diye bir diş macunu. Yani dişlerimi belki beyazlatıyordur ama arkadaşlar ben çok kahve içiyorum ya. Ya günde 10 tane kahve içilir mi ya? Zıkkımın dibine iç. <laughs> Gerçekten. Ya bir ara böyle ameliyat olduğum dönemlerde dedim Sibel bırak şunu. Ha, bıraktım da 2 hafta ağzıma koymadım. Ya kahveyi çok seviyorum. Ya böyle bir yerde yürüdüğüm zaman var ya, koku geldiği zaman şuurumu kaybediyorum. Sanki böyle bağımlısı olmuşum gibi. Yani o kadar içilir mi? Yok, içilmez ama işte belki beyazlatıyordur ama dişlerim hani böyle beyazın yanında beyaz <laughs> durmuyor. Onu söyleyebilirim. Ama yani koyu da değil. Şu an elimde galiba başka bir ürün var. Tam şey yap. Evet, kırmızısı var. Colgate'in White Now var galiba şu anda elimde. Bu kadar ürün kullanırsa da bir de araya zaman girdiği zaman hangisi yeni açıldı onu da insan bilemiyor tabii ki. Daha sonra şöyle Pedic Foot Butter diye böyle lavantalı bir ayak bakım kremi butter. Ben bunu almışım, unutmuşum, çekmecede kalmış. Bir kere açayım kullanayım dedim. Böyle bir bayat koku olamaz. Şu an evde kaloriferler de yanıyor ya, çekmece belki yere yakın olduğu için bilemiyorum. En alt çekmecedeydi. Hiç açmayayım ben çünkü midem kalktı kokusundan. Çünkü çok şey kokuyor. Hatta şöyle göstereceğim. Kullanılması hoş, güzel. Lavanta kokuyordu gerçekten ve ayağımı da gerçekten güzel nemlendiriyordu. Şöyle hafif de lila renginde böyle koku gitsin <laughs> size gitsin. <laughs> Düşüp bayılıyormuşsunuz. Yahu belli mi olur? Belki bir gün kameralardan koku da gidiyormuş. Belki biz bile kameradan birbirimize gidip geliyormuşuz ama o günleri görür müyüz bilemiyorum. Hani olmaz diye bir şey yok artık. Hani sesler, görüntüler gidip geliyorsa her şey olabilir.
Ve şimdi Nivea Soft'tan nemlendirici krem. Bunun büyük boyunu, kavanoz boyunu, her şeyini defalarca kullandım. Ya ben bunu böyle her amaçlı kullanıyorum. Ellerime, ayaklarıma, dirseklerime, vücuduma severek kullandığım ürünlerden bir tanesi. Yıllardır da alıyorum. Zaten kokusunu da seviyorum. Çünkü bunlar kullanıldıktan sonra gerçekten 3-4 saat, 5 saat kalıyor yani o koku kalıyor. Güzel de nemlendiriyor. Cildimden hariç, yani yüzümden hariç her yere sürüyorum. Daha sonra benim çok severek kullandığım Borotalco'nun orijinal versiyonu. Bu da çok güzel, böyle pudra şekeri gibi kokuyor. Çok pudramsı ve sabunumsu dersek olur mu? Uzun zaman önce bitti. Aslında bu 2 ay önce ilk bitenlerden bir tanesiydi. Şu anda elimde Dove'un bir spreyi var. Pembe kutu göndermişti. Onu kullanıyorum, bitirmeye çalışıyorum. Bu arada banyomun dolabı coştu. Almış başını gidiyor. Yer yok yer. Gerçekten yer yok. Bir de ben artık Almanya'da gidip arada bir alışveriş yapıyorum. İşte saç ürünleri falan bir şeyler alıp oralara koyuyorum ya. Yani tıka basa dolu. Bir ara bayağı böyle hafifletmiştim. Şimdi bir dedim hani yine kendi kendine böyle project pen yap. Onları biraz azalt ondan sonra. Ama şu an size göstermeyeyim çünkü <laughs> yani çok dolu. Bir türlü boşaltamadım. Biliyorsunuz sürekli orayı çekip paylaşıyordum sizlerle. Bu da benim çok severek kullandığım, yıllardır kullandığım ürünlerden bir tanesi. Bunu kızım da kullanmayı çok seviyor. Zaten onun tavsiyesiyle almıştım. Kullanıldığında gerçek bir sefer yetiyor. Hani deodorant gibi sürekli tazelemeniz, yenilenmeniz gerekmiyor. Bir kere kullanıyorum. Bana bütün gün boyunca yetiyor ve hani iyi, hoş kokuyor. Ne zaman kolumu kaldırsam, özellikle açık kollu bir şey giydiğimde o kokunun bana, burnuma geldiğini hissediyorum. Missha markası Biokosma'dan şöyle bir lavanda yağ, duş jel yağı. Ben bunu ayak bakımı için kullandım. Aslında gömme duş mu diyorlar, küvete konulan bir şey. Bade öl diye. Ama ben ayaklarım için kullandım. Birkaç tane daha var bundan. Kışın bol bol bunları kullanmak, bitirmek istiyorum ama başka kokular tabii ki. Bunu kullandığımda gerçekten yağlı bir şey. Suya girdiği anda köpürüyor ve suyun rengi de lavanta rengine dönüşüyor. İnanılmaz bir şekilde. Hoş ama kullanması güzel. Daha önceden kullandığım bir el kremiydi. Ben burada şampuan sipariş etmiştim. Hatırlıyorsanız yıllar önce çektiğim bir videoda müşterimizin saçları kıvırcık ve çok güzel, dolu dolu, inanılmaz canlı, güzel, bakımlı duruyordu ve sormuştum ona. Bana bu markanın şampuanını önermişti ve ben de online'dan sipariş ettim ve yanında da böyle bir biraz büyük boy galiba el kremi de vermişlerdi. Gerçekten çok güzel bir krem ama sipariş edilebilecek kadar değil. Hani Yani çevremde bir sürü alternatif varken hani bilmiyorum, belki ileride yani görsem alınması kolay olsa, hani orada burada satılsa alabileceğim bir ürün ama sipariş etmeyi tercih etmiyorum. Ve daha sonra yine pembe kutunun gönderdiği Rausch markasından nemlilik veren body lotion. Şu üzerini göstereyim. Bunu detaylı bakamadım nedense. Kullandım ama çok hoşuma gitti. Zaten ya benim iki bacağıma gitti, karnıma kadar, sonra <laughs> bitti yani. Ben böyle ürünler, bana böyle kavanoz lazım yani, böyle büyük büyük kavanozlar lazım ki 2 hafta falan kullanayım. İşte görüyorsunuz bir sürü kişisel bakım ürünü kullanıp bitirmişim. Şimdi efendim, şimdi geçiyoruz saç bakımına. Saç bakımında ben Olten'de çalıştığımda orada Center'da bakınırken yeni bir ürün keşfetmiştim. Sante Natur Kosmetik'in saç ürünlerini. Bu saç ürünleri vegan, içerisinde parabensiz, işte sülfatsız, SLS'siz falan diye. Ama sonra da saç bakımla alakalı bilgilerim değişti, yenilendim, farklı düşünmeye başladım. Çünkü silikonlu olmayan ürünler saçlarıma iyi gelmiyor. Saçlarım silikondan tamamen arındığı zaman kimyasal işlemli olduğundan dolayı, boyalı olduğundan dolayı saçlarım zayıf düşüyor ve çabuk kırılıyor ve yıllardır uzatamıyorum. Şu uç kısımlarına geldiğinde çok zayıflaşıyordu, cılızlaşıyordu ve sürekli kesiyordum. Onun için yine eski döngüye geçmek istiyorum ama bunları da elimde 2-3 tane alıp depoladığım için hani bunları bitirmeden diğerlerine geçemiyorum. Tabii ki şu anda elimde birkaç tane John Frida'nın ürünü de var. Onları da severek kullanıyorum. Yani bundan birkaç tane daha var galiba. Onları da bitirdikten sonra diğer aldığım, şu anda depoda, stokta beklettiğim ürünleri kullanacağım. Birincisi bu. Saçlarınızı gerçekten böyle, özellikle doğal saçlarınız varsa, yani erkekler bunu kullanırsa çok iyi olur. Çünkü genelde sizin saçlarınız doğal ve matlıktan şikayetçisiniz. Saçlarınızı böyle ışıl ışıl parıltılı olsun istiyorsanız Sante'nin bu parlaklık veren şampuanını kullanabilirsiniz. Gerçekten ben uzun zaman bunu kullandım. Sonra da dedim ya bu birazcık protein saçlarıma yüklüyor. O zaman biraz da hani dengeyi tutturmak için nemlilik veren şeyleri kullanayım. Bir de hani bunun tipine boyuna bakmayın. Çünkü böyle ortadan ayırmışım. Bu gerçek boyu. Bu bodur duruyor burada. Hani dedim sonra da nemlilik veren bir ürününü alayım. Bundan galiba bir tane daha var elimde. Bununla şampuanım var. Tam bilemiyorum ama ileriki videolarda görürsünüz. Gerçekten memnun kaldığım, severek kullandığım ürünlerden bir tanesi oldu. Ama dediğim gibi ben Nemlilik veren, içerisinde silikon olan şampuanları ya da ürünleri tercih edeceğim. Çünkü silikon saçlarıma iyi geliyor. Silikon saçlarımı koruyor. Frida'nın Deep Sea Hydration diye bir ürünü derinlemesine böyle nemlilik veriyor. Ben bunu bir saat kullandım mı bilmiyorum ama şöyle yapıyorum. Gece akşam duş yaptığımda saçlarımı uyguluyorum. Sabaha kadar bırakıyorum. Sabah duruladıktan sonra o saçlarımın nemlilik, yani hissediyorum kafamda saçlarım nemli, nasıl mı? Böyle uçuş uçuş sabah sabah değil, güzel bukleleri, kaliteli belirgin bukleler veriyor ve buklelerim çok değişik oluyor. Böyle lüle lüle oluyor nemli olduğu için. Kuru olduğunda işte böyle gördüğünüz <laughs> gibi elektrik çarpmış gibi oluyorum. Bundan şimdi Almanya'da gittiğimde bunu göremediğim için, bu galiba İsviçre'de geçen de gördüm zaten. İsviçre'de var. Almanya'da belki her yerde yoktur ama DM'de yoktu. Bunun şu anda nemlilik veren turuncu ya da sarı renklisini aldım. Onu kullanıyorum. Kokusu pek ahım şahım değil, öyle bildiğiniz ciklet gibi falan kokuyor. Alışılmış bir koku. Ama buna bayıldım. Yani bunu tekrar alırım kesinlikle. Şu an elimde iki tane farklı maske var biliyor musunuz? Birisi L'Oreal Elseve'in o lila violet maskesi. Birisi de bunun sarı nemlilik veren maskesi. Protein veren maskesi galiba. Ya derinlemesine temizlik, derinlemesine bakım diyor üzerinde. Onu aldım. Şimdi bakın iki tane maskeyi dönüşümlü olarak kullanıyorum ve böyle kavanoz, onlar acaba kaç ay sonra biter? Biterler ya, ben maskeyi haftada 2 gün ya da 3 gün kullanıyorum. Daha sonra böyle herkesin böyle TikTok'ta fenomen yaptığı gereksiz ürünler olur ya. Abi bu onlardan bir tanesi. Şimdi saçlarım böyle kuruyken bunu böyle kuru kuru böyle şu köpüğü alıyorum saçlarıma. Böyle biraz bu süpürge olmuş yerler daha böyle bakımlı duruyor. Ama saçlarımı sönükleştiriyor. Böyle cılız, zayıf yapıyor ve yıkıyorum. Yani yıkamadan o volüm yine gelmiyor. Böyle kirli kirli hissediyorum saçlarımı bununla. Bu da köpük. Cantu ya da Santu artık neyse, Kantu neyse, Shea Butter kıvırcık saç köpüğü diye yazılıyor. Yani bayağı bereketli bir üründü. Gel hoş ben de her gün kullanmadım. Hani böyle diğer kullandığım köpükler gibi değil. Daha böyle yapış yapış yapıyordu saçlarımı. Bir daha alacağımı sanmıyorum. Böyle gerçekten TikTok'ta gereksiz fenomen olmuş bir ürünlerden bir tanesi de. Hemen bağlayayım böyle. Nasıl bağladım ben de bilmiyorum. Şunu gördünüz mü?
Bu Türkiye'den aldığım bir ürün. Ta 5. ayda aldım. Bakın ben bunu anca bitirdim. Anca. Çünkü saçlarıma böyle o TikTok'ta kullanıldığı gibi ıslakken hepsini kullan, tara, böyle kurut. Ondan sonra böyle lüle lüle dursun. Öyle nasıl oluyor <laughs> biliyor musunuz? Ben de kendimi tanıyamıyorum. Şu saç, şu saç şuraya toplanıyor ve açılmıyor ve parmağımı ne zaman koysam böyle elime böyle garip bir hissiyat, yağlı yağlı bir hissiyat geliyor ve saçlarımda ağırlık bırakıyor. Ya ben bunu nasıl kullanıyorum biliyor musunuz? Saçlarımın uçlarına hyaluronik asit kullanıyorum. TikTok'ta gördüğüm bir şey. Ve daha sonra da bunu az bir şey elimde böyle ısıtıp böyle uçlarını böyle kilitliyorum gibi. Çünkü yapış yapış yapıyor ya, bukleler açılmasın diye. Uçlarına uyguluyorum. Ondan sonra saç köpüğümü uyguluyorum. Şu an saçlarıma dokunduğumda hissettim ki kuru. Çok kuru duruyor. Yani benlik bir ürün değil. Kullanıp sevenler vardır ama ben de böyle çok övüldüğü için aldım. Ben bilmiyorum. Bir daha alacağımı kesinlikle sanmıyorum. Daha sonra benim çok sevdiğim, yıllardır kullandığım ve ambalajı kaç kere değişti. Şimdi de bu hale gelmiş böyle turuncu. Daha güzel bence. Önceki de güzel ama bu da güzel. Got2B'nin Lockmittel kıvırcık saç köpüğü. Bunu da severek kullanıyorum. Saçlarıma gerçekten iyi geliyor. Havalı gösteriyor. Ağırlık vermiyor kesinlikle. Ama saçlarımın uçlarını kilitlemem için illaki bir şey kullanmam gerekiyor. Ve geçiyoruz saç boyasına. Şimdi saç boyasını 2 tane bitirdim 2 ay olunca. Çünkü artık 3 haftada bir saçlarımı boyuyorum. Niye? Çünkü saçlarım gittikçe daha da beyazlaşıyor ve o beyazlar çıktığı zaman ben ne kadar kendimi top style yapsam, bakımlı yapsam, en güzel makyajı da yapsam her şeyi bozuyor. Onun için 3 haftada bir saçlarımın diplerine uyguluyorum, uçlarına uygulamıyorum. Tabii yıkarken uçlarına da değiyor ama mümkün mertebe diplerine uyguluyorum 3 haftada bir. Loreal Excellence Cream. Benim rengim 3, koyu kahverengi. Siyah gibi duruyor. Özellikle ilk durulamada siyah gibi duruyor ama koyu. Hani benim tenimde siyah gibi duruyor ama siyah saçın yanında gerçekten kahverengi olduğu belli. Ve geçiyoruz efendim cilt bakım ürünlerine. Şöyle ilk başta bundan başlayalım. Bunu bana pembe kutu göndermişti. Cetaphil'in köpüklü temizleyici jeli. Köpürtücü temizlik jeli, öyle söyleyeyim. Ya ben bunu çok sevdim. Kokusunu da çok sevdim. Bunun kokusunu tekrardan istiyorum. Çünkü o kadar temiz sabunumsu kokuyor ki yıkadıktan sonra sanki cildim gerçekten tertemiz yapmışım gibi bir hissiyat veriyordu.
Bunu galiba ben CeraVe'den daha çok sevdim. Bir ara bir bunu kullanıyordum, bir CeraVe kullanıyordum. Ama sonra dedim CeraVe bittikten sonra iyi olduğu için, hani yağ içerikli bir jel olduğu için tekrar aldım ama CeraVe biraz daha cildimde gerginlik yapıyor sanki. Bu daha iyi gelmişti bana. Yeni bir şey merak edip almazsam bunu tekrar alırım. Gerçekten ben bunu şimdi kıyaslarsam, bu bittikten sonra CeraVe'yi tamamen kullanmaya başladım ya. Yok, bu daha iyi. Bana göre CeraVe'den daha iyi. Bunu ileride mutlaka almayı düşünüyorum. Bol bol Caudalie bitiriyorum efendim. Öncelikle şöyle Vino Perfect glikolik asitli bir gece kremi. Hemen boynuma falan kullanıyorum. Bana 3 haftada bir gidiyor. Yani 3 hafta gidiyor. Güzel bir ürün ama hani o çok beğendim, çok bilmem ne bilemiyorum. Ben bunu 2 ay 3 ay düzenli olarak kullanacağım ki ancak size bir şeyler söyleyeyim. Buna bir şans daha vereceğim. Kullanımı çok güzel, çok rahat. Kokusu böyle Caudalie'nin kokusu değişik ya. Bütün ürünleri böyle çok bitkisel, ağır bir bitkisel kokusu var. Değişik kokuyorlar. Yani cildimde bir böyle şey yaratmadı hani. Mucizevi bir etkisini görmediğim için ama TikTok'a da sorursan dünyanın en iyi ürünlerinden maşallah. <laughs> Bunun gibi mesela. Bu da Caudalie'nin Vino Perfect Serum Eclat Anti-Age diyor. Ya bu şey leke pigmentler için olan bir serumu. Şimdi benim şuramda bir leke var efendim. Bilmiyorum görüyor musunuz? Baya böyle bu fondöteni makyajı temizlediğimde baya bir görünüyor. Ben onu gözlemliyorum. Yani o giderse bu iyi. <laughs> Gitmedi. <laughs> O gitmedi. Ama bunun kokusunu da seviyorum, yapısını da seviyorum. Gerçekten cildime uyguladığımda böyle beni çok bakımlı hissettiriyor. Ama lekelerim hala burada gitmedi. Hani bu giderse tamamdır diyeceğim, bu ürün çok iyi. Zamanla kullanıldığında gidiyormuş. Efendim bu benim ikinci ürünüm galiba. Demek ki bir kere daha kullanacağım. 3 ay falan. 3 ay sonunda göreceğiz bakalım. <laughs> Gidiyor musun gitmiyor musun? Hala oradaysan bilemiyorum. Bunlar da TikTok'ta gördüğüm ürünler efendim. Şimdi geçelim benim kendi kendime merak edip aldığım ve memnun olduğum, bayıldığım ürünlere. Vichy'nin Aqua Thermal göz jeli, bakım jeli değil mi? Ya göz balmı diyor. Böyle zaten mavi bir jel kıvamında. Ya ben bu ürünü çok seviyorum. Ben bunu ürünü kullandığımda hani özellikle makyajımı temizledikten sonra göz çevrem yoruluyor ya. Bunu uyguladığımda kendimi o kadar böyle rahat, sanki sakin, gözlerimin etrafı sakinleştirici almış gibi. O kadar iyi hissettiriyor ki bana. Tek bir handikapı var. Böyle şey, sabahları uyguladığımda eğer buraları iyi yediremiyorsam, şu hani bitme hizasındaki yerleri, Fondöten uyguladığımda ya da herhangi bir ürün olduğunda böyle mum gibi kalkıyor, böyle kir gibi kalkıyor oralarda. Bir onu sevmiyorum hani fırçayı falan dokunduğumda. O yüzden fırçayla buraları bu şekilde pomponlayarak yapmaya çalışıyorum. Onun dışında ama gerçekten harika bir ürün. Bana kendimi iyi hissettiriyor. Ha, kırışıklıklar falan, yani şu an bende kırışıklık yok da açma falan o tarz şeyler yok yani. Sıradaki ürün Vichy'nin Aqua Thermal Gel. Krem yok, jel değildi bu, kremiydi evet. Ben bu ürünü çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Cilt bakım kremlerinin içerisinde işte gerekli cildi koruyan, işte gliserinde, işte bilmem ne, işte o tarz şeylere şimdi girmiyorum. Burada size böyle uzman gibi anlatmıyorum. Biliyorsunuz zaten bizim suydu, işte cildi koruyan bazı şeyler var. Cilt kremlerinin içerisinde ya benim o kadar krem kullandım, o kadar ürün kullandım. Böyle mucizevi bir efekt göremedim hepsinde. Kullanıyorum, kullanmayı bıraktıktan sonra başka bir ürüne geçtiğimde yani ışıltı mı istiyorsunuz? Ya parlatıcı bir farınız, herhangi bir şeyiniz varsa ya da aydınlatıcınız varsa sıvı, onu koyun, onunla karıştırın ışıltı vermesini istiyorsanız. Yani o görsel olarak ışıltı evet, ama yıkadıktan sonra yine solgunsanız <laughs> kendinizle, o soluk teninizle baş başa kalıyorsanız yapacak bir şey yok. Evet, bazıları böyle laboratuvarda üretiliyor, içerisinde çok az içerikler var. İşte cildi kırışıklıklara karşı korumak, işte cildi açmak, lekeleri gidermek, işte vitaminler, A vitaminleri yok, retinoller falanlar filanlar. Ya bunlar benim cildimi yoruyor, yoruyor. Ben hissediyorum cildim yoruluyor. Benim cildimi koruyacak. O zırh gibi üzerinde bir şey bırakacak. Cildimdeki nemi, suyu, havanın çekmemesini sağlayacak ve dışarıdaki o sert havayı da cildime geçirmeyecek, sağlayacak bir krem. İşte o da en çok gliserin olması şart. Ona daha çok önem veriyorum ben. Bu olduktan sonra bilmiyorum. Diğerleri bana böyle biraz fasafiso geliyor ya, bilmiyorum. O kadar ürün kullandım. Hani şimdi böyle kötü de yapmak istemiyorum. Tabii ki benim kullanmadığım daha birçok ürün var. Hepsi hakkında da kötü konuşmak istemiyorum. Güzel ürünler de var. Nemlilik veren, canlılık veren. Yani cildimizi en çok ne yıpratıyor biliyor musunuz? Dışarısı yıpratıyor. Ya zaten içeride yediğimiz zaten onlar yüzümüze yansıyor da dışarı da yıpratıyor. Düşünün yani taş bile, taşı böyle bir şeyle kırın. O üst katmanı taşı kendini koruması için nasıl bambaşka kabuklu bir şey oluyor değil mi? Büzüş büzüş başka bir şey oluyor zamanla. İçi daha böyle değişik, daha farklı bir ton, daha renkli taştan bahsediyorum. Yani bu cilt, bu et nasıl soğuğa çıkıp yürüdüğünüzde, işte şu an hava ayaz, kuru soğuk, karda, rüzgarda, yani bir tahta bile cilalanmadığı zaman, korunmadığı zaman yani hava bozuyor onu. Onun için kremlerde böyle birkaç tane has içerik var. Onları önemseyin. 2 aydır kullandığım, bitirdiğim ürünler bunlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ben Sibel, sevgiyle sundum. Bay bay.